Günaydın efendim. Bütün emekçilere, bütün dünyanın ve ülkemin emekçi kadınlarına sevgi ve saygıyla yeni bir günü başlatıyorum. Çalar Saat ailesi, sabah insanları günaydın. Bugün Mart'ın sekizi. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde özel bir sabah buluşmasıyla karşı karşıyayız. Bugün İsmail Küçükkaya Demokrasi Meydanı'nda çok özel konular, konuklar, manşetler ve dosyalarımız var. bir. on üçüncü gününde Rusya'nın Ukrayna'yı işgali, ateşkes görüşmeleri ve Antalya'da görüşecek olan Rus ve Ukrayna ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanları manşet. iki. Hava durumu. Özellikle İstanbul'a müthiş bir kar yağışı bekleniyor. üç. Savaşın da etkisiyle, pandeminin de devam eden etkisiyle, bizim yanlış tarım politikalarımızın da etkisiyle yaşadıklarımız, doğalgaz, yağ, akaryakıt, benzin, motorin, zamlar, hayat pahalılığı ve bunun işçiye, işsize, emekliye yansıması. Ana gündem maddelerimizden birisi bu. O kadar çok özel haberler, dosyalar, manşetler hazırladık ki. Günaydın. Yönetmenim Şehnaz'dan rica ediyorum. Gazeteleri okumaya başlıyoruz. Bugün özel bir sabah. Onu baştan söyleyeyim. Eşit ve özgür olacağız. Biz diyoruz ki eşit olacağız ve özgür olacağız. Bir gün değiştireceğiz manşetiyle çıkmış bugün. Sokaklar bugün de kadınların. Tüm yasaklara, engellemelere karşı kız kardeşler bir kez daha seslerini birleştirecek ve haykıracak. Yasaklara, baskılara inat alanlardayız diyorlar. Hemen yan tarafta fotoğrafın sağında göreceksiniz bir takım manşetler var. Eşitsizlik artıyor. İşte bugün konu ve konuklarımla bunu konuşacağız. Özellikle istihdamda kadınların yaşadığı sorunlar, istihdama katılım oranları, eşit işe eşit ücret alamayan kadınlar, hemen altında adalet gelecek diyen bir ses, barış gelene kadar mücadele edeceğiz diyen, mesela savaş alanlarında kadınların ve çocukların yaşadıkları dahil olmak üzere hepsine bakacağız. Günaydın Türkiye'm. Bugün, bugün yalnızca kadın yazarların kitaplarını seçtim, sizler için getirdim. Günaydın. Biz diyoruz ki eşit ve özgür olacağız. Bu sabahki haber yolculuğumuza korona ile ilgili güncel bilgilerin ve uzman görüşlerinin de yer aldığı Beyza Gözeyik tarafından hazırlanan dosya çalışmamızla başlıyoruz.
Günlük test sayısı arttıkça vakalarda ciddi bir düşüş yaşanmadığı da ortaya çıkıyor. İki gün önce yirmi sekiz bin seviyesinde tespit edilen günlük vaka, test yaptıranların sayısı artınca otuz dört bini aştı. Dün yüz otuz iki koronavirüs hastası daha virüse yenik düştü.
Yani ben vaka sayılarının hala kendi çevremde de görüyorum, azalmadığını görüyorum.
Hem de okula gidip geliyorum. O yüzden hala korkuyorum yani. Kendimi korumaya çalışıyorum.
Bilim Kurulu kararıyla vaka sayıları düşmemişken açık alanda kaldırıldı maske kuralı, H E S kodu da devreden çıktı. Kapalı alanlarda havalandırma varsa, sosyal mesafe korunuyorsa takmak şart değil denilse de hayatın bir parçası haline gelen maske hayatımızdan çıktı mı çıkmadı mı vatandaşın kafası oldukça karıştı.
Yüzümü çıplak hissediyorum. Dün mesela mahalleye çıktım. Yüzümde önemli bir parçam eksikmiş gibi hissettim. Aslında bulaş devam ediyorken biraz ani oldu bana göre.
Hastalık hala bitmedi, devam ediyor. Bilemiyorum ama takmak benim için zorunlu.
İnsanların çoğu açık alanda da maskesini çıkarmaktan çekiniyor çünkü vaka sayıları yüksek, tehlike devam ediyor. İstanbul Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Tufan Tükek de özellikle kapalı alanlarda maske kullanımının sürmesi gerektiğine dikkat çekiyor.
Kapalı alanları hariç tutmak lazım. Henüz onun için çok erken. Kapalı alanlarda hala maske zorunluluğu olması gerekiyor. Ne kadar mesafeye uysa da bence orada kısıtlılıkların en azından şu Nisan-Mayıs'a kadar devam etmesi gerekiyor bence. Özellikle ulaşım ve sağlık alanlarında, eğitim alanlarında yine maskelerin takılmasında fayda var diye düşünüyorum.
Uzmanlar salgının omikron varyantıyla yavaş yavaş sönmeye başladığını söylese de en azından Mayıs ayına kadar tedbir elden bırakılmamalı diyor. on dokuz yirmi beş Şubat verileri omikron varyantının zatürreyi çevirme oranının yüzde dörde düştüğünü gösteriyor ancak erişkin yoğun bakım doluluk oranı hala yüzde yetmiş üçten yüksek. Çoğunu da altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olanlar oluşturuyor.